Pastaneler vazgeçilmezlerimizdendir. İşte hem göz zevkimiz hem damak tadımız için o renk cümbüşünü bize sunan çok güzel bir yere gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere nadide ilçemiz Bakırköy, İstanbul'dan sesleniyoruz. Uzun yıllara varan bir mekana, Gaziantep Pastanesi'ne konuk olduk. Ve mekanın şu anki ikinci nesil sahibi Sayın Fatih Uzunyolcu ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, anlatalım mı o uzun yıllar evvele dönelim mi?
Ederim, sağ olun.
kırk yıl evveline neredeydik, nerelere geldik, ne yapıyoruz?
Babam ve amcam seyyarlıktan başlamışlar. Daha sonra ilerletmişler, burayı almışlar, burayı işletmeye başladılar. Şimdi biz kardeşimle birlikte onlara emekli yaptık.
Bayrağı devraldık.
Bayrağı devraldık, devam ediyoruz. Etmeye çalışıyoruz.
Süpersiniz. Burada e, tabii ki geçmişi de biliyorum ve de şu anı da biliyorum. Bunun ayrıcalığını yaşıyorum şu anda. Gerçekten aynı çocukluğumun lezzetini şu anda da yaşamanın keyfi var üzerimde.
Teşekkür ederim.
Biraz evvel yine bütün tatlardan deneme şansı yakaladım.
Afiyet olsun.
Gerçekten hiçbir şey kaybolmamış.
Afiyet olsun.
Anlatalım mı bu güzel mekanda?
Teşekkür ederim.
Öncelikle bu güzel tabii ki böreğimizden başlayalım çünkü bu olmazsa olmazımız. Evet, buyurun.
Evet. Talaş böreğimiz mülfey hamuruyla yapılıyor.
Hı hı.
Parçetli yapıyoruz. Ee, genelde tercih edilen ürünlerimizden birisi. Eklerimiz, muzlu pastamız, rulo muzlu, muzlumuz da çok revaçta.
Pastada da iddialıyız.
Ee, Bakırköylülerin bildiği, kokladığı bir yer burası. Ee, genelde gayrimüslim vatandaşlarımız da mülfey tercih ediyorlar. Ee, nasıl söyleyeyim?
Ve onun yanında da açmalar, poğaçalar, börekler, kekler.
Açmalarım, üzümlü kekim, poğaçalarım. Evet.
Aslında ürün yelpazesini saymaya dakikalar yetmez.
Evet.
Burada e, pastane deyince akla gelen hemen hemen her şey ama lezzetiyle sunuluyor.
Evet. Teşekkür, teşekkür ederim.
Peki bu işin sırrı ne ustacığım diyeceğim ben.
Çalışmak diyorum. <laughs> Çalışmak. Babamızın peşinden gitmeye çalışıyoruz.
Süper. Burada en önemli şey tabii ki e, usta eller, sizin de vurguladığınız gibi doğru malzeme doğru ellerle buluştuğu zaman da unutulmaz lezzetler doğuyor haklı olarak.
Teşekkür ederim. Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki kendi evimizde tüketeceğimiz şeyleri insanlara takdim ediyoruz. O şekilde kazanıyoruz.
Bu da bin dokuz yüz yetmiş yedilerden beri hala var olmamızın en önemli vesilesi.
Evet, evet. Evet.
Çok az bir ay evvel kırk birinci yıla gireceğiz ama ben şimdiden kırk bir kere maşallah demek istiyorum izninizle.
Evet.
Bizler o zaman yürekten diliyoruz ki var olan kaliteniz gülen yüzünüzle birlikte uzun ama çok uzun yıllar boyu bizlerle olsun. Saygılar olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bakırköy İstanbul'dan Gaziantep Pastanesi'ne teşekkür ederek ayrılıyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.